Pekala. Sonuç nedir?
Maalesef son dört gündür verdiğin cevabın aynını tekrar etmek zorundayım. Muhtemelen bu adam gezegende yaşayan ve şu an senden daha kötü durumda olan tek insan.
Hmm. Ee, ölecek mi diyorsun yani?
Ölmeliydi. Kurşun çok kısa bir mesafeden atılmış ve doğruca kafasına girmiş.
Peki nasıl hayatta kalmış?
Adamının alnında metal bir tabaka var. Gördün mü? Şurada. Büyük ihtimalle bir askeri hastanede ameliyat edilmiş. Doğruca beynine gitmekte olan kurşun bu sayede yön değiştirmiş. Ve oradan sekip yüzünden çıkmış. Annesi bile tanıyamaz onu.
Manti! Manti! Manti!
Hmm. Geçecek evlat. Çektiğin acılar seni hayatta tutacak tıpkı benim gibi.
Sana çok iyi haberlerim var. Knight iki bin hazırlanıyor ve...
O kadar kötü mü?
Tam tersine. Mükemmel bir sonuç. İşte. Neden kendin bakmıyorsun?
Bu ben değilim.
Sana ikinci bir yaşama şansı veriyor. Kendi yüzümle ortalarda dolaşıp tekrar öldürülmeyi tercih ederim diyorsan o başka tabii ki.
Beni dinle evlat, bu yüzle daha güvende olursun. Ve doğrusu bence bayağı yakışıklı olmuşsun. Bunu da belirtmeden geçmeyeceğim.
Bu genç adamla kendi gençliğin arasındaki o şaşırtıcı benzerlik seni de etkiledi, öyle değil mi? <clears throat> Hayal gücüm fazla çalışıyor galiba.
Sen görevinle ilgilen. Onu ne zaman görebileceğim?
Ben de bunu anlatmaya çalışıyordum. Bir iki ay içinde hazır olabilir.
Mükemmel. Başından beri yetişebilmesini umuyordum.
Ona ne söyledin?
Artık kimseden korkmasına gerek kalmadığını söyledim. Resmi olarak Michael Long'un öldüğünden bahsettim ve bizim yanlış bir şey yapmadığımızdan.
E yapmadık mı? Tıp fakültesinden bir kadavra çalarak polis bulsun diye ortalığa bırakmayı doğru bir davranış olarak nitelemem pek mümkün değil benim.
Kendi kurallarımı kendim koyarım. Hükümet de öyle yapıyor zaten. Sahte ölüm ve kimliklerle düşmanı yanıltmaya çalışıyor. Rakiplerimizden bahsetmeye gerek yok.
Tamam ama sen bunu neden yapıyorsun?
Sanırım bunun nedenini biliyorsun Devin. Geride bir şey bırakmak istiyorum. Değerli bir şey. Bol sıfırlı rakamlardan oluşan bir banka hesabından öte bir şey. Şimdi Knight iki bin ne zaman hazır olacak?
Yakında. Şu anda personeli çift vardiya çalıştırıyorum.
Bütün gün çalışsınlar. Knight iki binin kırk sekiz saat sonra hazır olmasını istiyorum.
kırk sekiz saat sonra mı? Wilton, yoksa doktor sana...
Sevgili doktorumuzun bana ne söylediğini aldırma sen. Doktor konusunu kendim hallederim. Tabii Michael Long'u da. Kendini fazla zorlamıyor musun Michael?
Bir an önce forma girmek zorundayım. Ödenecek son bir borcum kaldı.
Düşünebildiğin tek şey intikam yani. Bundan daha iyisini yaparsın sen. Çok iyi bir polistin.
Öyle miydi?
Hatırladığım kadarıyla sonum kötü oldu.
Ya sana bir şans daha vereceğim dersem? Tanya ve arkadaşlarını ben de istiyorum. Ama onlar sadece buzdağının görünen kısmı. Birlikte çalışmaya başlasak diyorum.
Benim son ortağım öldü Bay Knight. Lütfen alınmayın ama bundan sonra yalnız çalışmak istiyorum. Kimsenin hayatından sorumlu olmayı göze alamam. Bunu anlayabileceğinizi düşünüyorum.